Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda Warden ordusu ve Creeper ordusu, daha doğrusu bir tane Warden yaptım, 100 tane de Creeper var. Bakalım arkadaşlar Warden kaç tane Creeper'a karşı dayanabiliyormuş, direnebiliyormuş. Biz de ona göre sayısını arttıracağız. Öncelikle hemen karşılaşmayı bir başlatalım. Evet, Warden çıktı sahaya, karşısında da 100 adet Creeper var arkadaşlar. Bu arada şeylerimiz var, şarjör Creeper'lar var. Kendini şarj edebilen Creeper'lar. Biraz sonra onları da getireceğiz. Şu ana kadar bakalım bir canı ne kadar gitmiş diyeceğim ama canını da göremiyoruz arkadaşlar. Ama Warden gördüğünüz gibi çok dayanıklı çıktı. Şimdi bu sefer sayıyı 200 yapıyoruz ve devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda 200 tane, pardon 150 tane Creeper'ımız var. Bir tane Warden'a karşı birazdan sayıyı arttıracağız. Bakalım Warden kaç kişiye karşı dayanabilecek, yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya da like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. Oo, çok güzel partlıyorlar bizim Creeper'lar ama Warden'ı hala yıkamadılar. Belki bunlar yıkabilir mi? Yok abi, hayır. Bunlar da başarısız oldu ve bu sefer sayıyı biraz daha arttıralım. Haydi bakalım. Evet, küçük bir ayarlama yaptık arkadaşlar. Şu anda 200 tane Creeper var. Bir tane Warden'a karşı yorumlarda bakalım. Hadi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada videoya hadi bir 5-10 saniye sizlere bekliyorum. Videoyu bir like atmayı unutmayın. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Oo, Warden geliyor abi. Baksanıza. Evet arkadaşlar, sizlerden ricam videoya like atmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım sizce kim kazanacak? Bence 200 tane. Şöyle bir gideyim abi. Kafeste sizlere göstereyim ben bunu bir. Şöyle bir gideyim. Evet, gördüğünüz gibi 200 tane Creeper ordusu var. Herhalde aralarına düşsem patır putur ve <laughs> delik deşik ederler. Karşıda da bir tane Warden var arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şimdi Warden'ın yanına gidelim bir de şöyle. Şöyle biraz gezelim. Ay be, eski Counter Strike aklıma geldi. Böyle bunny yaparak giderdik falan 1.3'te. Evet, Warden'ımız nerede? Evet arkadaşlar. Warden burada tek başına, gördüğünüz gibi bana doğru bakmaya mı çalıştı? Ne yaptı? Oğlum bak, bana bakma. Bana bakma, işine bak. Haydi bakalım Warden kardeş. Bak kutur kutur sesler çıkartıyor, bilmiyorum. Şu anda kulaklıkta bende ses çok yüksek, size geliyor mu bilmiyorum ama kontrol edeceğim bakalım size ses geliyor mu? Evet, şimdi geçiyorum arkadaşlar. Karşılaşmayı başlatıyorum. Bakalım kimler doğru tahmin edebilmiş. Şimdiye kadar kimler bilebilmiş ve karşılaşmayı başlattım arkadaşlar. 200 tane Creeper ordusuna karşı bir tane Warden var. Abi Creeper'lar da maşallah bitmiyor ha. Belki daha fazla mı yaptım diyeceğim ama of. Çok fena, çok fena. Creeper'lar fena patlıyor.
Hadi abi bitirin şunları. Yani Creeper'lar bitirin şu Warden'ı artık be. Abi bu sefer sayıyı 5 katına çıkartacağım ha bak ama. Ah be aga. Ben bunlardan umutluydum ama olmadı. İlla kılıcı çekip benim aşağı inmemi bekliyor herhalde. Hadi lan geliyorum oğlum. Geliyorum lan. Şurada bir görünmezlik iksiri falan yok mu? Yeleme iksiri. Şunu bir alayım abi dur. Sıçrama iksiri. İyileştirme iksiri. Görünmezlik iksiri. Aa. Kılıcımızı da alalım arkadaşlar. Ben şimdi aşağıya dalıyorum abi. Görünmezlik iksirini en son içeceğim. Aşağı dalacağım. Warden'ın gücü az kalmıştır diye düşünüyorum. Ya da içeyim de öyle ineyim değil mi? <laughs> Beni yedi lan. Tek attı yemin ederim. Tek attı ya. Yok böyle bir şey ya. Vay arkadaş vay ya. Dur tekrar tekrar bir Warden'ın yanına mı gitsem acaba? Oo büyü yaptı. Kara büyü yapıyor. Bak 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 bak. Oğlum sen kimsin lan? Bana kara büyü yapacaksın. Şöyle bir geleyim bir dakika dur. Oğlum bitiririm bak seni. Neredesin? Neredesin? Delikanlıysan çık ortaya. Elimde silahım yok diye korktun değil mi? Hadi bak ye. Nerede bu lavuk? Aa. Mefta öldü. <laughs> Neyse mefta olmuş galiba arkadaşlar. <laughs> Ne yapalım artık? Yeni bir karşılaşmaya geçiyoruz. Haydi bakalım bu sefer sayıyı bir 400 yaparız abi, tamam mı? 400 tane yapacağım. Creeper belki daha fazla yaparız. Dur bakalım. Evet, uzun uğraşlar sonucunda şu ana kadar 600 tane Creeper yaptık arkadaşlar. Bir tane Warden var. Bakalım tahminleri görelim. Kimin kazanacağını yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Hadi bakalım savaşı başlatıyoruz. Bir tane Warden'a karşı 600 tane Creeper ordusu. Bakın Creeper'lar sol tarafta, sağ tarafta da kahraman Warden'ımız var. Ve karşılaşma başlasın mı? Hadi bakalım karşılaşmaya başlatalım. Butonumuza tıkladık. Evet. Creeper ordusu geliyor. Abi Creeper'ların ordu arasına düştüğünü düşünsene. 600 tane bir de gidemiyorlar bile. O kadar çok bastım ki oyun biraz kasmaya başladı artık. Yani bilgisayar kastı artık böyle alev atacak. Evet arkadaşlar 600 tane Creeper daha çıktıkça çıkıyor. Abi vallahi var ya. Patır putur. Oo çok kötü. Warden için bu büyük bir fırsat aslında. Of. Creeper'lar iyi patladı. Warden hamle yapmadan patlaması gerekiyor. Hadi be oğlum yıkın şunu be. Vallahi beni bir şaşırtın lan. Oğlum bir beni şaşırtın ya. Evet Warden'ı tenhaya çektiler arkadaşlar. Orada patlatacaklar, daha çok damage vuruyor herhalde.
Abi ben biraz önce görünmezlik almıştım. Bu Warden beni nasıl yemişti? Evet, şimdi gücünü sınayalım mı Warden'ın? Bir bakalım mı beni nasıl yenmişti biraz önce? Gel bakalım Warden kardeş. Yiyeceğim bir şey var mı? Sürat iksiri diyor. Abi istediğin kadar süratli ol. Evet arkadaşlar, sürat iksirimi içiyorum. Yeminimi bozdum ulan. Şunları bir atayım. Şunları bir atayım. Abi şu Warden'a karşı bir şey geliştirmem gerekiyor benim. Şu ayaklığımı takayım. Gelincik var. İpimiz var. Abi okumuz da var aslında ama. Kırpalım mı lan makası? <laughs> Dur bir dakika, şunu da atalım. Eti yer mi acaba bu? Etle kandırabilir miyiz? Neyse arkadaşlar, dalıyorum. Dalayım mı? Dur şuradan tam üzerine atlayalım. Belki headshot falan çekeriz. Abi tam bir Counter Strike 1.3 hastası olduk bak. Allah'ım Allah'ım Allah'ım, sana doğru geliyorum. Hayır, bu Warden'ın işini bitirmem lazım benim. Olmadı olmadı. Kötü bir başlangıç yaptık abi. Çok kötü bir başlangıç. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki karşılaşmada görüşürüz artık. Farklı karakterler gelsin değil mi? Hadi bakalım.